Bayağı dar yapmışlar ha. Tam ben çok şişko değilim ama. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar öncelikli olarak. Ee, son dört maçını kazanarak aa, buraya sizin huzurunuza gelen bir takımın teknik direktörü olarak bunun inanılmaz mutluluğunu yaşamaktayım. Dolayısıyla bu gururu bize mutluluğu yaşatan en başta oyuncularımı canı gönülden, yürekten tebrik ediyorum. Ee, bizim adımıza gene bazı ilkleri barındıran bir galibiyet. Ee, Kayserispor olarak en son ligde iki bin on yedi Şubat'tan sonra ard arda alınan dört galibiyetin olduğu bir sezon. Kupayı da katarsak hatta beş galibiyetin üst üste yaşadığımız bir sezon ki bu beni, oyuncularımızı, camiamızı inanılmaz mutlu ediyor. Bunları yaşattıkları için de tekrar tekrar tebrik ediyorum oyuncularımı. Maça gelirsek, kısaca özetlersek, e, Kasımpaşa takımı ligin özellikle ofansif yönü en güçlü olan takımlarından birisi. Bugüne kadar sadece Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'a kaybetmiş olan, baktığınızda on sekiz gol gibi ciddi sayıda ligin en çok gol atan takımlarından biri olan bir takımla oynuyorduk. Ama ana stratejimiz hiçbir zaman birinci bölgede bekleyen, sadece geçiş kovalayan bir takım değil, mümkün olduğunca topa sahip olabilen, kendi oyunu oynamaya çalışan, ön alan baskılarını yapan bir takım olmaktık. Bundan önceki maçlarda olduğu gibi. İyi başladık. Belki bir Ben Ouanes'le bir kafadan beşinci dakikada bir pozisyon verdik ama sonrasında duran topla bulduğumuz gol. Sonrasında belki Bilal'in iki, e, önemli kurtarışı ve sonrasında bulduğumuz bizim ikinci gol. E, o bölümlerde aslında oyun istediğimiz gibi gidiyordu. Her ne kadar belirli pozisyonlar versek de. E, korner devamında yediğimiz gol ve kırk dörtte bizim Ailton'la baskı sonucu kaptığımız ve skor üreterek üç bir girdiğimiz ilk yarı. İkinci yarıya çıkarken bir zorunlu kemen değişikliği yaptık. Onun da sebebini açıklayayım. Ayak bileğinin burkulmasından dolayı devam edemedi. İkinci yarıdaki amacımız mümkün olduğunca aslında geride kabul eden bir takım değil, önde kalan bir takım olmaktı. Belki Julian Janvier değişikliği yaptık. Hatta ön libero'ya çıkardık ama bunun ardındaki sebep de ikinci yarı daha fazla orta yiyeceğimizi, ortaları Julian'le daha iyi savunabileceğimizi düşünmemizdi. İkinci yarıda iyi başladık. Thiam'la kırk yedide golü bulduk. Maçı altmışa kadar dört bir götürebilsek tamamen belki sizlere farklı bir maç izletecek ama ellide yediğimiz ikinci gol, daha sonra yetmiş iki yetmiş üçte yediğimiz penaltı golü bizi son bölümleri zora soktu. Samimi olarak gerekirse. Ama karşımızda da sonuçta oyunu bırakmayan, ofansif yönü güçlü olan bir Kasımpaşa vardı. Her şeye rağmen artılarıyla eksileriyle belki oyunun belirli bölümlerinden memnunum, belirli bölümlerinden çok çok memnun değilim ama bütün artıları eksileri yan yana koyduğumuzda inanılmaz güzel bir galibiyet. Değerli bir üç puan, bizi lig sıralamasında çok değerli yerlere getiren bir üç puan. Tekrar tekrar oyuncularımı yürekten tebrik ediyorum. Kayserispor taraftarlarına, camiasına, burada bizi desteklemeye gelen insanları, Kayseri'de yüreği bizde atan bütün, e, taraftarlarımıza da armağan olsun. Umarım bundan sonraki süreç, milli takım süreci sonrası, e, oyuncularımızla beraber oyunumuzu geliştirerek inşallah, e, Herkesin arzu ettiği daha da güzel günlere ulaşmak için elimizden geleni yapacağız. Ama ayaklarımız yere de sağlam basacak, onu da söyleyeyim. Çünkü Kayserispor gerçekten çok geçiş döneminde olan bir takım. Bu sene bazı sorunlarını çözmeye çalışıyor. Ben tekrar tekrar belki kendimi yenileceğim ama belki Ocak ayında bile transfer tahtamız kapalı olabilir. O yüzden bu dönemde alınan her puan bizim için değerli. Ee, çalışarak, gelişerek, oyunumuzu geliştirerek umarım arzu ettiğimiz çok iyi yerlere geliriz. Teşekkür ediyorum.
Sorularınız varsa alabiliriz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese. Görüşürüz.